Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda dünkü videoda da bahsettiğim gibi zihnimizi istediğimiz şeylerin varlığına nasıl ikna edebileceğimizi konuşacağız. İstediğimiz şeylerin varlığına ikna etmek. Bu cümle birazcık garip değil mi? Çünkü insan bir şeyi neden ister? Bir kere ona sahip olmadığı için ister. İkinci sebep nedir? Ona sahip olursa kendini daha iyi hissedeceğine dair bir inancı vardır. Eğer ona sahip olabilirsem daha mutlu olurum. Daha özgür hissederim, daha özgüvenli olurum, daha başarılı hissederim gibi sebepler vardır arkasında. Yani isteklerin temelinde yatan iki şey nedir? Biri onun yokluğu, ikincisi ona sahip olursak kendimizi daha iyi hissedeceğimizi düşünmemiz. Şimdi yokluktan istediğimiz şeyin var olması noktasına zihnimizi alıp götürmek nasıl olacak peki? Çünkü zihin somut kanıtlar istiyor. Bizler şu anda yaşadığımız gerçeklik içerisinde bir şeye sahip değilsek onun varlığına zihnimizi somut kanıt sunmadan nasıl ikna edeceğiz? Somut kanıt sunamıyoruz çünkü yok. O yüzden istiyoruz. Deminden beri söylediğim gibi. Peki o zaman ne yapacağız? O zaman zihni birazcık farklı yöntemlerle ikna etmeye çalışacağız. Şimdi zihnin şöyle bir özelliği var. Bizler gözlerimizi kapatıp gözümüzde bir şey canlandırdığımızda, zihnimizde bir şey canlandırdığımızda, hayal kurduğumuzda zihin bu görüntülerin gerçek olup olmadığının ayrımını yapamıyor. İşte bizim avantajımız da burada başlıyor. Eğer bizler yeteri kadar canlı bir şekilde zihnimizde canlandırabilirsek istediğimiz şeyleri, zihne onun anlayacağı derecede somut bir kanıt sunmuş oluyoruz aslında. Ama bunu bir kere yapmak yetmiyor. Bunu düzenli olarak yapmak ama en önemlisi doğru zamanlarda yapmak gerekiyor. Doğru zaman nedir? Evet arkadaşlar, bir şeyi gözünüzde canlandırmak için veya hayal kurmak için, gelecekle ilgili hayallerinizi bilinçaltınıza en etkili şekilde aktarabilmek için bunu yapmanız gereken en doğru zaman uykuya dalmadan önce. Yatağa yattığınızda, gözlerinizi kapattığınızda belirli bir süre sonra ne oluyor? Nefesimiz yavaşlıyor. Yavaş yavaş beyin dalgaları farklı seviyelere, farklı frekanslara doğru gitmeye başlıyor. Uyku haline doğru gitmeye başlıyor. Ve kendimizi bir noktada uykuyla uyanıklık arasında bir bölgede buluyoruz. İşte tam o bölgede bilinçaltına açılan kapının yavaş yavaş aralandığını düşünün. Ve bizler o sırada eğer istediğimiz şeyi gözümüzde canlandırabilirsek o zaman o bilinçaltının aralanan kapısından istediğimiz şeyin görüntüsü direkt olarak bilinçaltına doğru gidiyor. Yani gün içerisinde bunu gözümüzde canlandırmakla tam uykuya dalmadan canlandırmak arasında çok önemli bir fark var. Biliyorsunuz ki bilinçaltı insan hayatının birçok çalışmaya göre %95, bazı çalışmalara göre %98 çok büyük bir çoğunluğunu yönetiyor diyebiliriz. O yüzden bizim istediğimiz şeyi elde edebilmek için istediğimiz şeylerin varlığını bilinçaltımıza bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu gözümüzde canlandırmayı, hayal kurmayı bilinçaltının kapısının aralandığı sırada yapabilirsek en etkili yöntemlerden bir tanesi bu. Bu ilk denemenizde belki de çok başarılı olabileceğiniz bir şey olmayabilir. Ne olacak? Genellikle o noktada insan hayali kurmaya başlıyor. Eğer birazcık da yorgunsanız hayali kurarken bir anda bir bakıyorsunuz sabah olmuş. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Orada uykuya dalıvermişsiniz. Yine de hiç yoktan iyidir. Çünkü tam olarak bilmiyoruz o hayali nereye kadar kurabildik. Belki de hatırlamadığımız noktada hayali kurmaya devam ettik. Hiç yoktan iyidir. Ama şöyle bir ipucu verebilirim. Şöyle bir tavsiye verebilirim. Diyelim ki yatağa yattığınız zaman her zamanki pozisyonunuz sağ tarafa doğru yan yatıp uyumaksa bu sefer sola doğru yatarak yapmaya çalışın. Veya sırt üstü uyumuyorsanız sırt üstü yatın, o şekilde gözünüzde canlandırmaya başlayın. Çünkü uykuya alışık olduğunuz bir pozisyonda olursa vücut, beyin dalgalarının da uyku seviyesine doğru gitmesiyle birlikte uyku çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Bu da hayali istediğiniz kadar kuramamanıza sebep olabilir. Dolayısıyla birinci nokta, gözümüzde canlandırmayı ne zaman yapacağız? Tam uykuyla uyanıklık arasına denk gelen zamanda. Bu konuda anlaştık. İmgeleme, gözümüzde canlandırma, hayal etme, hayal gücünü kullanma, lütfen bunun ciddi bir beceri olduğunu unutmayın. Küçük çocuklar bunu çok daha kolay yapabiliyor ama bizim zihnimiz küçük çocuklarınkine göre çok daha dolu, çok daha yoğun, çok daha çok da gerekli olmayan şeylerle meşgul olduğu için hayal gücümüzü kullanmayı uzun zamandır da yapmadığımız için düzenli bir şekilde bu becerimiz birazcık körelmiş oluyor. O yüzden bu becerinin iyileşebilmesi için düzenli olarak bunu yapmaya çalışın. Elbette ki bugüne kadar her videomda neredeyse tavsiye ettiğim düzenli meditasyonun da burada çok büyük etkisi var. Çünkü düzenli meditasyon yapan birisi gözlerini kapatıp birkaç nefes aldıktan sonra kendisini zaten o noktaya getirebiliyor. Zihin dinginleşiyor, zihin boşalıyor. Orada imgelemek çok daha kolay. İstediğiniz görüntüleri getirmek. Tabii ki görüntüyle birlikte o gözünüzde canlandırdığınız sahnedeki kokular olabilir, renkler olabilir, hisler olabilir. Beş duyu organınızın da işin içine sokulması o görüntünün gerçekliğini çok daha kuvvetli bir hale getirecektir. Yani bilinçaltını ikna etmek de çok daha kolay olacaktır. Dolayısıyla birinci nokta imgelemenin yapılma zamanı, ama bunun düzenli olarak yapılması tercihen başka sebepler için de bunun için de düzenli meditasyonlarla desteklenmesi ki imgeleme başarılı olabilsin. Şimdi asıl önemli noktalardan bir tanesi bu.
İmgelemeyi yaptık. Uykuya daldık. Ertesi sabah kalktık. Uykuya dalarken imgeleme yaptıysanız ve başarılı bir imgeleme olduysa, kendi deneyimimden aktarabileceğim, genellikle ertesi güne uyandığınızda gerçekten o hayal ettiğiniz şeyin etkisi devam ediyor. Dolayısıyla nispeten daha pozitif uyanıyorsunuz. Ama günün geri kalanında başka şeyler olabilir. Başka gelişmeler olabilir. İstediğiniz şeyin yokluğunu size hatırlatacak birçok şeyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden yapacağımız şey şu. Sabah uyandık. İşte meditasyonumuzu, egzersizimizi, soğuk duşumuzu, artık neyse sabah rutininiz, bunları yaptık. İsterseniz bundan önce de olabilir, bundan sonra da olabilir. Bu noktada kendimize soracağımız bazı sorular bilinçaltının hem o imgelemeyle yerleştirmeye çalıştığımız imajı kuvvetlendirecek hem de gün içerisinde varmak istediğimiz noktadaki bizi harekete geçirecek soruları kendimize sormamız lazım. Mesela nedir? İnsanın isteği bir ilişki olabilir, para olabilir, kariyer olabilir. Aklınıza ne geliyorsa, isteğiniz ne olursa olsun. Kendinize şu soruyu sorun. İstediğim şeye ulaştığım zaman bu beni nasıl bir insan yapardı? Nasıl yürürdüm? Vücudumun duruşu nasıl olurdu? İnsanlara karşı yaklaşımım nasıl olurdu? Gün içerisinde kafama taktığım şeyleri eskisi kadar takar mıydım? Çünkü hepimiz biliyoruz ki insan bir şeylere ulaştıkça, kendini daha başarılı hissettikçe ne oluyor? Frekansı da yükseliyor. Frekansımız yükseldikçe düşük frekanslı olaylardan çok daha az etkilenir hale geliyoruz. Dolayısıyla frekansımız yükseleceği için istediğim şeylere ulaştığımız noktada belki de eskisi kadar o ufak şeylere takılan kişiler olmayacağız artık. Belki zaten öyle değilsinizdir. Ama mutlaka bugün bulunduğunuz noktayla varmak istediğiniz nokta arasında sizin davranışlarınızda da bir takım farklılıklar oluşacaktır. Bununla ilgili kendinize aklınıza hangi soru geliyorsa sormaya çalışın. Kendimi nasıl hissederdim, nasıl oturup kalkardım, yediklerime daha çok dikkat eder miydim? Çünkü insan başarılı oldukça hayattan daha fazla keyif alıyor. Hayattan daha fazla keyif aldıkça hayatın daha uzun ve sağlıklı yürüyebilmesi için sağlığına daha çok dikkat etmeye başlıyor. Daha çok egzersiz yapmak istiyor. Yediklerine daha çok dikkat etmeye başlıyor. Sorduğunuz her soru aslında başka bir sorunun kapısını açacak ve bu soruların herhangi bir sınırı yok. Aklınıza ne geliyorsa varmak istediğiniz noktadaki sizi daha iyi idrak edebilmek için, daha iyi içinizde hissedebilmek ve canlandırabilmek için aklınıza hangi soru geliyorsa sorun arkadaşlar. Bu soruları arka arkaya sorun. Sabah kalktınız sorun. Cevaplarını bulun. Cevapları zaten verdikçe kendi içinizde o kişiliğin uyanmaya başladığını hissedeceksiniz. Aradan 2-3 saat geçti. Tekrar soruları sorun. Her seferinde hepsini sormak zorunda değilsiniz. Belki sabah hepsini sorarsınız. Gün içerisinde 2 saat sonra 1-2 tanesini, 3 saat sonra 3-5 tanesini sorarsınız. Önemli olan sizin o sabah içinizde hissetmeye başladığınız kişiliğin gün içerisinde tekrar hatırlanması, fiziksel boyutta yaşadığınız ve bazı çok da istemeyebileceğiniz olayların negatif etkisinden sizi uzaklaştırabilecek bir çalışma olarak da görebilirsiniz. Ama en önemlisi geceliğin imgelemeyle beraber yaratmış olduğunuz yüksek frekansın sabahki sorularla birlikte iyice perçinlenmesi ve ondan sonra gün içerisinde kalan sorularla ya da soruların tekrar edilmesiyle birlikte o frekansın iyice yukarıda tutulmasına yardımcı olacaktır. Bizler bunu yaptığımız zaman birkaç gün sonra göreceksiniz ki kendinize 2-3 gün süre verin lütfen ama bunları düzenli bir şekilde yapın. 2-3 gün sonra göreceksiniz ki başka bir insan olmaya başlıyorsunuz. Daha pozitif, daha özgüvenli, daha başarılı ve böyle olmaya başladığınız zaman da frekansınız yükseldiği için daha yüksek frekanslı deneyimlerle karşılaşma olasılığınızı da arttırmış oluyorsunuz. Ve bu sadece olasılık olarak kalmıyor, inanın bana. Gerçekten de daha yüksek frekanslı insanlarla, deneyimlerle, telefon konuşmalarıyla, beklemediğiniz haberlerle karşılaşabiliyorsunuz. Ve bir anda bakıyorsunuz ki yaptığınız birkaç tane basit hamleyle aslında hayatınızda çok ufak gibi gözüken ama daha önce hiç hesaplayamadığınız, hiçbir yer nereden geleceğini tahmin edemediğiniz değişikliklerle birlikte hayatınızda gerçekten büyük bir değişim başlıyor. Ufak gibi gözüken ama büyük bir değişim. Neden büyük bir değişim? Çünkü sonunda zihnimize somut kanıt sunuyoruz. Zihnimize görüntüleri yolladık. Sorularla varmak istediğimiz noktadaki bizi içimizde daha net bir şekilde hissetmeye başladık. Ve ondan sonra birkaç gün sonra bunu devam ettirince zihin bakıyor ki evet, her şey daha güzel. Her şey daha dingin. Çünkü frekans daha yüksek. Düşük frekanslı olaylarla çok fazla çakışmadığımız için her şey daha sakin. Karmaşa yok, çatışma yok. Elbette ki negatif şeyler olacak. Bu hayatın bir parçası. İstediğiniz her şeye sahip olsanız da arada bir yine kötü veya düşük frekanslı günler geçireceksiniz. Ama onlardan çok daha kolay kurtulacaksınız. Çünkü yüksek frekansın tadına yeteri kadar baktıktan sonra artık insan bir daha o düşük frekansa tahammülü kalmıyor. Ve oradan hızlıca uzaklaşmayı çok kolay başarabiliyor. Dolayısıyla zihnimizi ikna etmek konusunda yapacağımız ilk şey gece yatmadan önce uykuya dalarken hayal gücümüzü çalıştıracağız. İkinci nokta, sabah uyandığımızda gün içerisinde gece yatmadan da yapabiliriz. İmgelemeyi yapmadan önce imgelemeyi kuvvetlendirmek için de sorularımızla olmak istediğimiz noktada, varmak istediğimiz noktadaki bizi bize iyi bir şekilde anlatabilecek, tarif edebilecek soruları kendimize sorarak içimizdeki o kişiliği harekete geçireceğiz. Şimdi biz hayatımızın 24 saatini, hadi uykudaki kısmı çıkaralım ama çok da çıkaramayız çünkü sonuçta orada da bilinçaltına bir şey yolladık. Ama hadi 16 saatini diyelim. 16 saatini varmak istediğimiz noktadaki kişi gibi yaşamaya başlarsak işte o zaman zihin de o kişi olduğumuza ikna olmaya başlıyor. Ve o gerçeklikteki bizim frekansına ulaşabildiğimiz için, orayı muhafaza edebildiğimiz için farkında olmadan yavaş yavaş işte o gelen sürpriz telefonlar, sürpriz karşılaşmalarla birlikte frekansımızın başka bir olasılığa doğru gittiğini görüyoruz. Şimdi bunlara ek olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Bizler bu soruları kendimize sorarken, imgelemeyi yaparken aslında neyin peşindeyiz? Bazı şeylere ulaşmanın peşindeyiz. İstediğimiz şeylere ulaşıp kendimizi daha mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama acaba peşinde olmamız gereken şey bu mu? Peşinde olmamız gereken şey isteklerimiz mi? Bununla ilgili birazcık düşünmenizi rica ediyorum sizden. Çünkü eğer sadece bir şeylere ulaşmak için bunları yapıyorsak, ki birçoğumuz özellikle bu konulara ilk başladığımız zaman zaten hayatımızda problemli bir dönemde olduğumuz için bu yola giriyoruz. Ve genellikle en büyük amacımız bir an evvel istediğimiz şeye ulaşmak oluyor. Ama şöyle bir durum var. Eğer siz içerideki gerekli değişimi yaratmadıysanız o zaman dışarıdaki değişimler geçici olacaktır. Kalıcı olmayacaktır. Dolayısıyla oradan elde edeceğiniz mutluluk veya iyi hissetme de aynı şekilde geçici olacaktır. O yüzden bugüne kadarki videolarımda her zaman meditasyona, size iyi gelen şeyleri hayatınızda bir öncelik haline getirmeye, hep bunlara vurgu yapmaya çalıştım. Evet, bugün konumuz birazcık daha bilinçaltımızı daha pozitif bir şekilde etkileyip istediğimiz şeylere ulaşmayı kolaylaştırmak ama aynı zamanda olmak istediğimiz noktadaki bizi harekete geçirmek. Ama lütfen şunu unutmayın. Hayatta ne olursa olsun, karşınıza ne çıkarsa çıksın, bazen insani kapasitemize, insani zihnimize neyin neden olduğunu ve neyin neye sebep olabileceğini öngöremiyoruz, anlayamıyoruz. Ama şunu unutmayalım ki içimizde asıl bizi oluşturan ruhumuz bu hayat deneyimini seçti, bu yoldan geçmeyi tercih etti ve bu yolda karşısına çıkan her engeli de kendi gelişiminde bir basamak olarak gördüğü için bu yolculuğu seçti. O yüzden kendinizi kötü hissettiğinizde, bir engelle karşılaştığınızı düşündüğünüzde lütfen pes etmeyin. Karşınıza çıkan her şeyin aslında sizin iyiliğiniz için olduğunu, sizden kastım İçinizdeki gerçeksiz. Dediğim ya, bizim insani zihnimizi anlayamayacağımız bazı şeyler var varoluşla ilgili, hayatın bütünüyle ilgili. Bazı şeylerle ilgili inançlar geliştirip kendimize huzurlu bir nokta arıyoruz. Ama sonuç itibariyle her şeyin neden olduğunu anlayamıyoruz, kavrayamıyoruz. Zaten hayatın güzelliği de burada. Ve hayattaki en önemli şey istediğimiz şeylere ulaşmak değil. Hayatta en önemli şey iç huzurumuzu bulabilmek. Mümkün olduğu kadar mutlu, huzurlu, keyifli bir hayat deneyimi yaşayabilmek. Ama en önemlisi belki de hayatın aslında en çok öğretici kısmının negatif deneyimlerde saklı olduğunu unutmamak. Değerli arkadaşlar, değerli vaktiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun. Ve tabii ki her zamanki gibi bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.